Evet, en çok bana sorulan sorulardan bir tanesi de toplantılarımda ne zaman reklam vermeliyim? Arkadaşlar, bunun tek bir doğru cevabı var. Hazır olduğunuzda. Peki kim hazır olacak? Mesaj vermek istediğiniz, işinizi anlattığınız veya satışını yapmak istediğiniz ürünleri pazarladığınız için, pazarlamış olduğunuz alanlar için kurmuş olduğunuz yapıları inşa ettiğinizde reklam verilir. Eğer hazır bir yapıya kavuşmadan siz reklam vermeye kalkıyorsanız paranızı çöpe atarsınız. Genellikle de acemi insanların yapmış olduğu en büyük hata tam da buradadır. Peki o zaman doğru reklam vermenin zamanı nedir? Anlatmış olduğunuz, satmış olduğunuz, her neyse vermiş olduğunuz hizmeti tam olarak tanımlamaya başladığınız andan itibaren trafik çekeceksiniz, özellikle dijital dünyadan kendi kanallarınıza. Bu kanallarınıza trafik çektiğinizde gelen kitleyi, gelen müşteriyi, takipçiyi, orada konuları basit bir şekilde anlatıp ve gerçekten dolu dolu içerik verdiğinizi düşünüyorsanız, tatmin edici bir içerik hazırladığınızı düşünüyorsanız, evet, sizin için reklam verme zamanı gelmiştir.